Hocam bir implantın başarılı olması nelere bağlıdır?
Eksik bir dişi tamamlamak için yapılan implant tedavisi doğru planlandığında uzun yıllar güvenle kullanılabilen çok başarılı bir yöntemdir. Ancak implantın başarılı olması sadece vida yerleştirmekten ibaret değildir. Aslında bunun arkasında detaylı bir değerlendirme, titiz bir cerrahi ve hastanın da bu sürece uyumu vardır. Bu videoda implant başarısını etkileyen en önemli noktaları sade bir dille anlatacağım. 1. Doğru tanı ve görüntüleme. İmplant, çene kemiğinin içine yerleştirilen bir yapıdır. Dolayısıyla kemiğin kalınlığı, yüksekliği ve anatomik yapısı mutlaka detaylı şekilde değerlendirilmelidir. Bu noktada 3 boyutlu tomografi görüntüsü klasik röntgene göre çok daha fazla bilgi verir. Sayesinde sinir ve damarların konumu görülebilir, kemiğin yoğunluğu değerlendirilir, İmplant için en doğru açılar planlanabilir. Yani tomografi kullanılarak yapılan planlama hem cerrahi daha güvenli hale getirir hem de implantın başarı şansını ciddi şekilde arttırır. Hekimin deneyimi ve implantı uygulaması, cerrahi bilgi, planlama becerisi ve estetik protetik bakış açısı gerektiren bir tedavidir implant tedavisi. Bu nedenle implantı uygulayacak hekimin bu alanda tecrübeli ve eğitimli olması çok önemlidir. Çünkü doğru açı, doğru yerleşim ve doğru seçilen implant türü uzun dönem başarının temelini oluşturur. Yapılacak protez de göz önünde bulundurulmadan yapılıyorsa bu implantlar çene kemiği içerisinde sağlıklı olsa da ne yazık ki başarılıdır diyemeyiz. Kemik durumumuzun analizi. Her hasta implant için yeterli kemiğe sahip olmayabilir. Bu durumlarda kemik tozu uygulamaları, sinüs lifting işlemleri gibi ek tedavilerle implant için uygun bir zemin hazırlanır. Yani kemik az diye çoğu zaman implant olamazsınız denmez. Sadece tedavi biraz daha planlı ilerler. Cerrahinin steril, travmatik olmayan ve özenli bir şekilde yapılıyor olması. İmplant ameliyatının steril bir ortamda, dokulara saygılı, gereksiz travma yaratmadan uygulanması gerekir. Bu tür cerrahi yaklaşımlar hem iyileşmeyi hızlandırır hem de enfeksiyon riskini azaltır. Yani işlem sırasında sadece implant yerleştirilmez, çevre dokularında sağlığı korunur. Hastanın genel sağlığı ve ilaç kullanımı. Her hasta implant için uygun olmayabilir. Bu nedenle işlem öncesinde diyabet, osteoporoz, kalp hastalıkları, kan sulandırıcı ilaç kullanıyor olması gibi durumlar mutlaka değerlendirilmelidir. Gerekirse kullanılan ilaçların dozu veya zamanı ilgili hekimlerle koordineli şekilde düzenlenir. Amaç hem güvenliği arttırmak hem de implantın sağlıklı iyileşmesini sağlamaktır. Hastanın desteği olmazsa olmaz. Cerrahi ne kadar iyi yapılırsa yapılsın, implantın uzun ömürlü olması için hastanın da bazı noktalara dikkat etmesi gerekir. Hekimin verdiği ilaçları düzenli kullanması, Sigara kullanmamak özellikle ilk iyileşme döneminde çok önemlidir. Ağız hijyenine özen göstermek. Kontrollere düzenli olarak gelmek. Bunlar implant çevresinde enfeksiyon gelişmesini önleyerek başarısını korur. Kısaca özetlersek, başarılı bir implant için 3 temel unsur birlikte çalışır. Doğru planlama ve tomografi ile değerlendirme, uzman ve deneyimli hekim tarafından steril ve özenli cerrahi, hastanın tedavi öncesi ve sonrası sürece uyumu. Bu koşullar sağlandığında implantlar doğal dişlere en yakın ve uzun ömürlü çözümlerden birisidir.